Herkese merhaba. Yeni içeriğe hoş geldiniz. Fark etmişsinizdir sanırım. Artık kanalın adını değiştirdik. Düşlerle yolculuklar yapacağız birlikte. Kanalımızın adını da Düşlerle Yolculuk koyduk değerli dostlar. Nedense bu benim garajda başlattığım videoların hepsi duygusal yoğunluklu olur. Videonun içeriği hakkında bilgi vermeyeyim, izleyin. Sonunu görelim bakalım. Sonunda ne olacak arkadaşlar? Yeni kanal adımla yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Takibi alırsanız, etkileşimlerimi çoğaltırsanız, destek verirseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Düşlerle yolculuklarda görüşmek üzere. Yeni kanala, yeni içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Haydi başlayalım bakalım. Bugün neler olacak hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Videonun içeriği hakkında done vermeyeyim. İzledikçe yavaş gel abicim, yavaş dur. Yaşamak istediğim günler var daha. İçerik hakkında bilgi vermeyeyim. İzleyerek çözün. Zaten sıkça içerik üretemiyoruz arkadaşlar. Para kazanma araçlarımızdan kaynaklı da bayağı bir yoğun geçiyor. Normal yaşantım, yani sivil hayatım diyeyim. Gerçi bu da sivil bir hayat ama anlayın işte. Yoğun geçiyor. Elazığ'da konserdeydim. Elazığ konserini de bitirdik. Öyle palas pandıras çıktım, tekrar geldim. İşlerim var, halletmeye çalışıyorum. Dostlar, motosiklet süreci hakkında kafam karışıktı. Devam edip etmemeyle ilgili, yani motosiklet sürmeye devam edeceğim ama sosyal içerik üretip üretmemekle ilgili tereddütlerim vardı. Devam edeyim dedim. Çünkü takdir edersiniz ki damlamaktan da daha yavaş ilerleyen bir kanalız. Olsun, önemli değil. Ayrıca Instagram hesabımı, gerçek adımı zaten herkes biliyor. Ne yaptığımı, ne iş yaptığımı, nelerle uğraştığımı birçoğunuz biliyorsunuz eskiden beri takip edenler. Daha çok ilgi çekmesi adına değil ama aldığım bir kararla adımla oluşturduğum kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Benim düşlerim, hayallerim var. Düşlerle yolculuklarım var. O yüzden düşlerim doğrultusunda yapmak istediğim yolculuklarım var, hayallerim var. Küçük bir araştırma yapıp yapay zekadan da destek alarak kanalın adını Düşlerle Yolculuk olarak değiştirdim. Artık Düşlerle Yolculuk olarak devam edeceğiz değerli dostlar. Buradan takiplerinizi sağlayıp, beğenip, paylaşıp, bildirim çanını açarsanız yeni içerikleri bu şekilde oluşturmaya devam edeceğim. Ayrıyeten Instagram hesabımızın adı da artık Düşlerle Yolculuk değerli dostlar. Düşlerimin peşinde gideceğim sizlerin desteğiyle tabii ki. Sıkça tekrarladığım bir şey var dostlar. Benim bu içeriklerden para kazanma gibi bir derdim yok. 2-3 yıldır YouTube'un içerisindeyim. 3000 lira mı 3500 lira mı ne bir para var. Zaten memurum, bunu çekmiyorum. Çekemiyorum biliyorsunuz, yasal boşluk oluşturup da kendimi sıkıntıya sokmamak adına. Ama insan gene de izlenmek istiyor. Bunların hepsini editlemek, çekmek kolay işler değil, takdir edersiniz ki.
Bunların destekleyerek ve işte bu içerikleri destekleyerek bizleri takip ederek, izleyerek, birkaç yorum atarak, etkileşimde bulunarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Geceyle biliyorsunuz geçen yıl Temmuz ayında başladık yolculuklarımıza. Kaç olmuş? 9188 kilometre olmuş arkadaşlar geceyle. Sadece biliyorsunuz yaşadığım tek sıkıntı ABS beynim değişti. Aldığımda ABS beyni ile ilgili sıkıntı yaşıyordum. ABS beynim değişti. Onunla ilgili de bir problemim kalmadı arkadaşlar. Biz motosiklet sürenlerin bir derdi vardır ya. Uzunca bir süredir bu da benim kafamı kurcalıyor. Neydi bu? Yüksek CC'ye geçmek. Dominar'la devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Kararsızdım arkadaşlar. Hatta bir içerik oluşturdum sizce ne yapmalıyım diye. Dur be kardeşim. Nasıl, ne alayım, neye bineyim? Ekonomi de belli arkadaşlar. Her şey fazlasıyla kısıtlı, sınırlı. Şimdi değerli dostlar başka bir motosiklete geçmeye netim. Artık kararımı verdim. Başka bir motosiklet alacağız. Sen ne yapıyorsun babala? Bu nedir ya? Aklımda birkaç model var. Biliyorsunuz CF'den devam edeyim diyordum. Hatta 450 MT'yi bile düşündüm biliyor musunuz? Gittim. Taksitli fiyatı var. Nakitim de yok yani elimde bundan başka sermayem yok. Bunu 8 taksit almıştım. Borcunu bitirdim çok şükür. Kaşıntı başladı bir taraftan da. Memnuniyetsizlikten değil inanın. Daha iyisine yani bir sermayeyi bir üst level'a çıkarabilmekte. Amacım bu. Şimdi arayışlardaydım. En son artık Çin ya da Hint olarak gitmek yerine Japon'la gitme kararı aldım arkadaşlar. Japon bir motosiklet arayışı içerisindeyim. Gerekirse ikinci el takriben 70-80 bin kilometreyi aşmamış bir Japon nasıl olur? Birazcık bana arazide hitap edecek bir şeyler olması lazım. Aklımda modeller var. Yok değil. Hatta bir modelde buldum. Ona da bakalım ileriye doğru belki nasip olursa müşteri oluruz. Bilemiyorum. Bunları paylaşıyorum sizlerle şimdi. Motosikleti artık değişeceğiz değerli dostlar. Bakalım sırada ne olacak? Ne yapacağız? Kafa karışık. Duruma göre hareket edeceğiz bakalım. En başında dediğim hataya kendim düştüm gibi arkadaşlar. Dertleşiyorum sizlerle. Ben ne dedim? İlk videolarımda dedim ki ne istediğinizi bilin. Ben doğadan vazgeçemiyorum arkadaşlar. Bu motosiklette de maalesef doğaya girilmiyor. Ağır. Ağırlığını geçtim girilmiyor da yani rahat değil. Onun dışında asfaltta gerçekten çok güzel. Yakıtıyla ilgili de biliyorsunuz bir önceki içerik var. Onu da buralara bir yerlere bırakayım. 3 litre yakan 400 cc bir motosiklet. Alırken karlısın, güzel. Satarken karlı olmayacaksındır. Çünkü piyasa bir hayli allak bullak. Maalesef Japon değil. Biliyorsunuz paranıza çok değer katan markalar değil bunlar ama aldığınız zaman böyle temiz benden mesela bunun gibi bir ikinci el alıp da bindiğiniz zaman zarar da edeceğiniz makineler değil. Şimdi birkaç sorunsal var. Boy sorunsalı, işte ayaklarımızın temizce yere basabilmesi lazım. Benim bunda bile bir miktar ayak ucuyla ama nispeten gene basabiliyorum ayaklarımı bunda. Ağır bir motosiklet Dominar. Ağırlığını da geçtim. Arazide bana hitap etmiyor arkadaşlar. Çok küçük stabilizeler dışında bununla yola da girmedim. Hani öyle bir şey seçmeliyiz ki ağır olsa bile müthiş dengeli olup böyle arazide bizim işimizi, böyle hard arazi, çok yoğun arazi değil.
Soft arazide bizim işimizi rahatlıkla görebilecek de bir şey seçmemiz lazım. Tabii işletme maliyetleri önemli benim açımdan. Çünkü ben YouTube'dan para kazanan bir adam değilim. Ne yapacağız? İşletme maliyetleri nispeten düşük olacak. Çok fazlaca yakmaması gerekiyor. Çok fazlaca bakımlarının beni yıpratmaması gerekiyor. Biz de doğal olarak artık ikinci el bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bir Japon hayalim var. Sıfır ürün bakmayacağım. Yani sıfırlar sağ olsun ev parası gibi. Size şöyle bir örnek vereyim. 2016 yılında ben bugün oturduğum evi 135 bin liraya almıştım. Şimdi bu motosikletin sıfırı 283.500 Türk lirası oldu. Son vergilerle bilmem nelerle. Yani ekonomi bu değerli dostlar. Düşlerimiz var. Düşlerle de yolculuk etmek istiyoruz dedik ya, söyledik. Buna göre de bir yol haritası çizeceğiz artık. Elimde motosikletimden başka sermayem yok arkadaşlar. Kredi çekeceğim. Kredi oranları da bir hayli bir hayli yüksek. Fazlasıyla yüksek inanın bana. Ama maalesef gene de çekmek zorunda kalacağım. Kendimi şöyle avutuyorum. Örnek veriyorum, 100 bin lira çekip bunu 10 ay gibi kısa bir süreçte ödemeyi planlıyorum. O haldeyken bile inanın bana 30 bin 35 bin Türk lirası faiz ödemek durumunda kalacağım. Ama takdir edersiniz ki başka türlü de ben herhangi bir şekilde mal sahibi olamam. Keşke gelirimiz yüksek olsa da biriktirip de alabilsek ama bugünkü ekonomide de maalesef öyle bir şey söz konusu değil. Borçlanalım alalım diyoruz, bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar? Güzel dertleştik ha. Bayağı aklımdakileri anlattım sanki. <laughs> Mustafa ne yapıyoruz biz ya?
<laughs> Satışa geldik abi.
Allah aşkına bu nedir ya? Satışa geldik, kim kimi satıyor ben anlamadım. Ne oluyor şimdi? Sen anladın mı birader bir şey?
Ama ben de anlamadım abi.
Bu nedir ya? Bu güvenli ödeme saçmalığı nedir arkadaşlar? Ne yapıyorsun? Konuyu anladınız mı beyler?
Anladım hocam. Yani
Sence anlamış mıdır? İzleyenler anlar mı konuyu? Ben çünkü tüyo vermedim. Videonun içeriğiyle ilgili.
hocam ben 8 tane video izledim yine anlamadım. Bence onlar da yapmadan anlamayacaklar.
Bizim bu güvenli ödeme işini ayrıca bir video yapmamız lazım. Keşke baştan sona çekseydik bak. Vallahi millete şey olurdu ya.
Hocam
Bayağı çetrefilli, bilmeyene Allah yardım etsin.
diğer alacağım motorunu da ben senden alırım. O zaman bir daha çekerim.
Aa, motor mu satıyorum ben sana? Motoru... Aa, doğru ya. Mustafa kardeşime değerli dostlar geceyi bugün itibariyle sattık. Hayırlı olsun. Kazasız belasız güzel günlerde kullansın.
Hayırlısı olsun inşallah iki taraf için.
Hadi bakalım. Evet, sürpriz son buydu. İçerik buydu. Bakın Mustafa gözlüğü taktı. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah kaza bela vermesin. Güle güle bin. Şimdi böyle kask takmadığına bakmayın. Bu video için böyle. Adam kaskını, ekipmanlarını takacak. Maşallah boy da var. İyi.
Böyle bir el salla, bunu kapatalım. Eyvallah kardeşim. Kazasız belasız kullan. Geceyi de gönderdik dostlar. Motosikleti satınca da insan yaya kalıyor böyle işte. Ya sevgili dostlar, bir devrin daha sonu. Geceyi sattık. Zaten son birkaç içerikte bunun sinyalini vermiştim. Buna bir niyetim vardı. İnanın bu memnuniyetsizlikten falan değil. Artık bu güç isteği bende törpülenmiyor. İyi midir kötü müdür bilemiyorum. Sürekli daha fazlasını istiyorum. Daha güçlüsünü istiyorum. Umarım güzellikler getirir bize. Mustafa kardeşim motosikletini güzel günlerde güle güle kullansın. Sıkıntısı olmayan, olanını biteni de anlattığım her şeyi, bütün bilgileri verdiğim bir motosiklet yeni sahibine hayırlı olsun. Görüşürüz.